Konya Belediyesi'nin diğer hiçbir afiş ve brandalara müdahale etmemesine rağmen bizim afiş ve brandalarımızı toplamasını nasıl değerlendiriyorsunuz? Evet, buraya geldiğim zaman biraz evvel öğrendim. Geçen yıl da böyle olmuştu. Ne kadar topladı, ne kadar bıraktı bilemiyorum ama birçoğunu topladıklarını biliyoruz. Ayıp ediyorlar. Tek Konya Belediyesi değil, başka belediyeler de bunu yapıyor. Adana Belediyesi de bunu yapmıştı. Kendileriyle birlikte olmayan ya da kendilerine küçük bir tenkitte bulunan, onlara beyat etmeyen kimselere engeller çıkarmak hakları mıdır? Bu hak mıdır? Ben size burada İslam'ı anlattım değil mi? Bunu niye engellemeye çalışıyorsun? Burası ne? Spor salonu. Daha doğrusu halı saha. Halı saha. Normalde halı sahada konferans mı olur? Spor salonlarında olur, öyle değil mi? Ama izin vermiyorlar spor salonlarına. Spor Bakanlığı bir iki meselede tenkit etmişiz diye. Olabilir, edebilirim. Ben görüşümü söylüyorum, sen yanlış yapmışsın, ben de yanlış yapmışsın dedim. Hepsi bu. Hayır diyor, söylemeyeceksin. Neden söylemeyecekmişim, sen diktatör müsün? Ne oluyoruz yani? Sen yanlış yapmışsın Irak'ta, Suriye'de laikliği tavsiye etmekle. Sen yanlış yaptın, ben de tenkit ettim. Neden diyor, neden tenkit ettin? Sana spor salonlarını vermeyeceğiz. Sen kaybedersin. İnsan ne yaparsa kendisine yapar. Bu kalpleri yönlendiren Allah'tır. Halı sahada bakın konferans yaptığımız halde, bakın şu koca saha, bura aslında spor salonu daha büyük. Öyle değil mi? Spor salonu bu kadar büyük değil yani. Orta alanı bu kadar büyük değil. Ve engelleyebileceğini mi sanıyorsun? Bu mantık mantık değil. Size bir emanettir bu vazifeler. Bugün orada sen varsın, yarın başkası gelecek. Dün de başkaları oturuyordu. Sen orada daimi değilsin. O makamlar gelip geçicidir. Dünya da gelip geçicidir. Hep Allah'a hesap vereceğiz. O makama geldin, sana bir yetki verdiler, sana bir imza atma hakkı verdiler. Oralar senin demek değil. Sen hangi yetkiyle bana spor salonlarını yasaklıyorsun? Hangi yetkiyle? Ben senin paranı ödüyorum. Ben de bu vatanın bir çocuğuyum. Sen hangi yetkiyle beni engelliyorsun?
Bunun haklı bir gerekçesi yok. Bize hiçbir gerekçe söyleyemiyorlar çünkü gerçek sebep yaptığımız bir iki tenkit. E güzel bir şey yaptığınız zaman da takdir ettik. Başörtüsünü hallettiniz, tebrik ettik. Yanlışınıza yanlış deriz, doğrunuza da doğru deriz. Ben hocayım, ben senin yalakan mıyım? Dal kavuk muyum ben? Benim bir menfaat hesabım yok. Benim milletvekili olma, belediye başkanı olma, bilmem ne olma hesaplarım yok. Ben doğrulara doğru demek zorundayım. Ben neden öğrendim doğruya doğru demeyeceksem, yanlışa yanlış demeyeceksem neden öğrendim? İstemiyorlar doğruların söylenmesini. Ayıp ediyorlar ve bunun tokadını yiyecekler Allah'tan. Bunun tokadını yerler. Size bir yetki verildiği zaman diktatör kesilmeyeceksiniz. Kulluğunuzu unutmayacaksınız. Spermden yaratıldınız. Çamurdan yaratıldık hepimiz. Kendimizi bir şey zannetmemeliyiz. Hepimiz çamurdan yaratılmışız. Mayamızı unutmamalıyız. Ve biz aciz kullarız. Kendimizi bir şey zannetmemeliyiz. O makamlar gelip geçicidir. Sonra Allah'a hesap vereceğiz. Böyle bakmıyorlar. Şu anda yetki bende, sana vermem diyor. Allah eğer bir harekete görev verdiyse onu güçlendirecektir. Bütün engellemelere rağmen onu güçlendirecektir ve kimse de onu durduramayacaktır.